Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla beraber ohal ilan edildi ve bu illerimizde okulların eğitime ara verme süresi, bakın tatil değil, bu bir tatil değildir. Eğitime ara verilme süresi uzayabilir, onu söyleyelim. Şimdi hangi illerimizde hemen ondan bahsedeceğiz. Haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayınız ve bu arada tüm herkese yine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla beraber ohal ilan edildi ve biliyorsunuz ki deprem illerinde yaklaşık bazı illerde 6 ilde 2 hafta, 4 ilde de 1 hafta boyunca eğitime ara verilmişti. Ama şunu söyleyelim sizlere, 3 ay boyunca ohal ilan edildi. 3 ay ohal ilan edildi diye okullarda 3 ay eğitime ara verecek diye bir şey yok. Ama genel olarak şunu söyleyelim. Yaklaşık 3 hafta belki de 1 ay o bölgede, yani 10 ilde eğitime ara verilebilir. Belki az hasarlı illerde yani 2-3 hafta sürer ama muhtemel bir şekilde yani bu 2 hafta eğitime ara verilen bu 6 ilde özellikle direkt bir sayalım onları da: Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Şanlıurfa, Adıyaman, Gaziantep, Malatya ve Hatay. Bu illerimizde en az bir 3 haftalık eğitime ara verilme süresi muhtemel bir şekilde olacaktır. Yani Milli Eğitim Bakanı Özer 2 hafta işte şu illerde, 1 hafta şu illerde dedi ama onlar sadece şu anlık. O zaman geldiğinde muhtemelen tatil değil, eğitim ara verme süresi uzatılacaktır. Onu söyleyelim sizlere. Tüm öğrencilerimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umuyoruz hepiniz iyisinizdir. Onu da söyleyelim. Şu anlık gelişmeler bu şekilde. Bizler sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.